Herkese merhaba, ismim Yılmaz. Bir motosiklet tutkunu olarak sizlere bugün Fazer sekizi tanıtacağım ama tanıtmadan önce müsaadenizle bir yoklama almak istiyorum. Sen hayatında elektrikli martıya dahi binmemiş ama girdiği her ortamda motosiklet şöyle tehlikeli, motosiklet böyle tehlikeli diyen adam burada mısın? Peki ilk motoru scooter'dan bin C C Racing'e geçmeyi düşünen genç, sen burada mısın? Peki bu motosikletin fiyatını duyunca ben bu paraya araba alırım ya diyen adam. Sen de buradaysan başlayalım. Motosikletin tasarımından başlayacak olursak bu motosiklet bir önceki nesil olan Fazer altı yüzün o klasikleşmiş çok sevilen çizgisini korumuş, bunu modernize etmiş şekilde gözüküyor. Yamaha mühendisleri bunu yaparken İtalyan bir tasarımcıyla çalışmış. Kısa spor bir camı, katlanır aynaları, güzel konumlandırılmış bir radyatörü, radyatörün altından arkaya doğru uzanan güzel bir headers görüntüsüyle motor önden sade, şık ve güzel gözüküyor. Motora yan profilden baktığımız zaman büyük bir depo, çift parça sele tasarımı ve A B S'li modellerde olan ek sakal bizi karşılıyor. Motorun sele yüksekliği seksen iki santim. Bu kısa boylu arkadaşlar için biraz yüksek gelebilir. Benim boyum bir seksen yedi, kot bedenim otuz dört otuz iki. Motosiklete oturayım, bir görün isterseniz. Motorun dik oturuş pozisyonu var. Motor dik sürüşlerde, uzun seyahatlerde sizi yormayacak şekilde ama biraz hızlanmak istediğiniz zaman motora yatıp camın arkasına saklanabilirsiniz. Tercih sizin. Kadranı inceleyecek olursak benim en hoşuma giden detay analog bir devir saati oldu. Hız göstergesi dijital. Panelde hız, hararet, benzin, saat ve trip metre eşlik ediyor bize. Kuyruk tasarımına gelelim. Keskin değil ama spor bir duruşu var. Arka tarafta sağdan tek çıkış bir egzoz ve bu motorda orijinal aksesuar olan Fazer sekiz özel kısa spor plakalık var. Motor bloğu sekiz yüz C C, yüz beş beygir, seksen iki Newton metre tork. Bu değerleri on bin ve sekiz bin devirlerde veriyor. Yani bu motor üst devirlerde biraz daha canlı ama alt devirlerde de o canlılığını korumayı başarıyor.
Bu arada performans demişken bizim motorumuzda bazı ekstralar var. D N A performans filtre, kat iptalli bir Akrapovic egzozla ses ve gidiş bence çok daha ileri seviyede oldu. Gerçekten fren hissi mükemmel. Ekstra durumlarda frene bastığımız zaman kalp sıkışması değil de fren hissi görüyoruz. Michelin Pilot Road dört lastikler var üzerinde. Islak zemin ve kuru zeminde harika bir iş başarıyor. Ben şiddetle tavsiye ederim.
Bu arada reklam aldık lan videoya.
on yedi litre bir depo bizi karşılıyor. altı yedi litre yaktığı söyleniyor ama performans odaklı kullanımda ben bu değerleri hiçbir zaman görmedim. Bu arada şu çok önemlidir motosiklet kullanıcılarında. Motorun depo kapağı elde kalmıyor. Bu şekilde. Çünkü bunu böyle aldığınız zaman abi ben bunu nereye koysam diye benzinliklerde dolaşan insanlar var. Bunu yapmayın artık böyle. Motorda model yılı kaynaklı bazı eksiklikler tabii ki var. Kadranda vites göstergesi, ortalama yakıt, led far, led stop, sürüş modları isterdik ama Yamaha zaten bunları koyarak yoluna devam etti. Yani bu motor model yılına göre ve fiyatına göre maalesef Türkiye'de günümüz motosikletlerin fiyatını da göz önüne alırsak bunları da çok insan gözü aramıyor açıkçası. Artılar eksilerinden bence daha çok. Size bu motor biraz naked, biraz sport touring, biraz sport sürüş, her şeyi veriyor. Eşinizi aldığınız zaman uzun seyahatlere gidebilir. Çanta taktığınız zaman rahat bir yolculuk yapabilir. Arkadaşlarınızla birlikte hızlı seyahatlere gidebilir. Her şekilde motoru kullanabilirsiniz. En az kırk elli bin kilometre tecrübe ve minimum üçüncü motor olacaktır. Burada sözüm sana scooter'dan ben R bir alacağım abi diyen genç. Özetlemek gerekirse naked motorların rüzgarından sıkılan, racing motorların oturuşundan yorulanlar için uygun bir tercih olacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.